Arkadaşlar merhaba. Hoş geldiniz bir yayına da. Çarşamba günü bülteniyle karşınızdayım. Süper Ligimizin son haftası, daha doğrusu hemen hemen bütün liglerin son haftalarına girdik. Ee, çarşamba günü için fazla maç yok ama Beşiktaş'ın Fenerbahçe'nin yaptığı hatalardan kaynaklı Beşiktaş ikinci olabilecek mi diye analizlerimi yaptım. Bakalım. Konuşacağız tabii bunları. Öncelikle yeni abonelerimiz gelmiş. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Çok güzel yorumlar, çok güzel de beğeniler geldi. Beklediğimin üzerinde bir beğeni sayısı ve yorumlar geldi. Herkese çok çok teşekkür ediyorum. Elinize sağlık. İyi ki varsınız arkadaşlar. Kanalımız sizlerin sayesinde daha da ilerilere taşınacaktır. Ümit ediyorum. İnanıyorum daha doğrusu. Bunlar tabii ki sizin sayenizde. Bizler burada tercihlerimizi sunuyoruz. Yani gelir gelmez yapacak bir şey yok. En azından analizlerimiz doğrultusunda bir şeyler anlatmaya çalışıyoruz. İşlerinden seçerek aklınıza yatanlar, evet ben de bunu düşündüm, ben de böyle olabilir diye düşünüyorum diyenler kuponlarında yer alabilirler. Ee, tabii bir de kupon tavsiyem olacak videonun sonunda. Umarım bunda da başarılı oluruz diye düşünüyorum. Telegram grubumuz var. Şu an için ücretsiz. Ee, yakın bir tarihte ücretliye geçmeyi planlıyorum arkadaşlar. Çünkü bazı programlar kullanıyoruz. Maliyetlerimiz arttı. Normal, malum Türkiye şartlarında maliyetlerimiz arttı. Artık bunları karşılayamayacak duruma geldik sayılır. Dolayısıyla da ücretliye geçmek zorunda kalacağız. Tabi diyeceksiniz ki neden abi? Yani ligler bitiyor. Sen bu saatten sonra ücretliye geçmeyi düşünüyorum diyorsunuz. Bunun da sebebi şu arkadaşlar. Ee, evet bizim liglerimiz bitti. Birçok liglerde sona erdi. Fakat benim kendi liglerim şu anda devam ediyor. Birçoğu da yeni başladı. Özellikle Norveç, Finlandiya, Slovenya, Litvanya, Avustralya kadınlar. Bunlar da kadınlar daha başlamadı ama başlayacak. Bunlar kendi benim branş alanlarımdır arkadaşlar. Norveç'te bugüne kadar hiç yanılmadım. Full gidiyoruz. Umarım bundan sonra da böyle gider diye düşünüyorum. Mecburen tabii ki İskandinav ülkelerinin maçlarına yöneleceğiz. Dediğim gibi o ülkelerin ligleri benim kendi liglerim. Bugüne kadar da yanılmadık. Umarım bundan sonra da yanılmayız. Evet, ilk maçımızda başlayalım arkadaşlar. Önce Telegram grubunu hatırlatayım. İddaalıyız. Bekir Tanrıverdi olarak Telegram'da taratırsanız beklerim arkadaşlar. Ücretsizdir. Zaten linkini de yorumların altına bırakacağım. Instagram'da da beni mutlaka takip edin. Elimden geldiği kadar fırsat buldukça oraya da bir maç ya da ikili bir kombin atmaya çalışıyorum. Umarım oradan da size yardımcı olurum.
Evet, saat yirmide kendi ligimizden ilk maçımız Ankaragücü Adana Demirspor. Ankaragücü Kayseri'yi yendikten sonra ligde kalmayı garantiledi. Zaten gollü maçlar çıkartıyorlar. Adana Demirspor'da Başakşehir'le gol duelosuna <laughs> girdiği maçta üç iki kaybetti. Adana Demirspor zaten ligimizin şu anda Fatih Karagümrük'le birlikte en çok X G'si gollü geçen takımlardır arkadaşlar. Ankaragücü de fena değil. Bence bu maç zaten bizde oranlar açılmamış. iki buçuk üstüne açılmamış. üç buçuk üstü bir altmış beşten neden olmasın diye düşünüyorum. Ama bu maç karşılıklı gol olur mu? Bence olur arkadaşlar. Karşılıklı gol olur. Ee, yurt dışından oynayanlar karşılıklı gol var ve iki buçuk üstü birlikte alabilirler. Fakat bizde maalesef bu oran yok. Mecburen ya karşılıklı gol alacağız ya da risk alıp üç buçuk üstü alacağız. Ben bu maçtan da arkadaşlar ilk yarısından gol ve goller bekliyorum. İlk yarı bir buçuk üstünde oranı bir yetmiş dokuz. Şimdi dört gol beklemektense bir altmış beşten ilk yarıdan gelecek iki tane gol bir yetmiş dokuzdan bence daha mantıklı diye düşünüyorum. Hiç olmazsa oranda daha yüksek. Hatta ilk yarı K G gelirse harika olur. Tabii bu biraz riskli. Ortaya bir buçuk almak daha mantıklıdır. Çünkü Adana Demirspor'un tek başına bile bu maçı ilk yarıdan iki tane atabilir ya da üste taşıyabilme potansiyeli var. <coughs> Bundan dolayı ortaya almak daha mantıklıdır. Ama dediğim gibi buradaki benim ana bahsim karşılıklı gol var olacaktır arkadaşlar. Yurt dışından oynayan arkadaşlar da bizi her iki yarıda da gol olur seçeneğiyle işaretlerlerse kuponlarında bence yanıltmayacak bir seçenek olur diye düşünüyorum. Bir diğer maçım gene aynı saatte. Zaten bütün maçlar aynı saatte başlıyor. Saat gene yirmide Giresunspor, Antalyaspor. Arkadaşlar Giresunspor e, ligde kalma umudunu son haftaya kadar taşıdı. Antalyaspor'u bence bugün yenecektir. Oranı da bir seksen dokuz, güzel bir oran. Hatta <coughs> ben Giresunspor'dan iki tane gol bekliyorum. İki, iki tane atarak yener diye düşünüyorum. Biz de maalesef kazanır ve bir buçuk üstü yok gene, sağ olsun iddaa risk yönetimi. Ee, üç buçuk üstten açmış, iki buçuk üst bile açmamış. Bizi üç buçuk üste yönlendirmeye çalışıyor. Hayır arkadaşlar, ben çok böyle aman aman gollü bir maç beklemiyorum. Ha, Antalyaspor destek verirse bu maç iki buçuk üst, üç buçuk üste çıkar diye düşünüyorum. Eğer siz de Antalyaspor gol atar diyorsanız K G'yi alın. Ama ben burada sadece Giresun'un kazanırını alacağım. bir seksen dokuz en azından riske değsin. Çünkü ihtiyacı olan takıma yönelmek istiyorum. Çünkü son hafta arkadaşlar kazanacak. İstanbulspor'un da Ümraniye'ye takılmasını bekleyecek. Ha, İstanbulspor Ümraniye'ye takılır mı? Biraz zor. Zaten bu bahsi de maalesef bizim iddaa risk yönetimi İstanbulspor'u bültenine <laughs> almamış. Ne yapalım? Hani biz çantada kekliyiz ya nasıl olsa. Kümesteki kazız. Onun için İstanbulspor'u bültenine almamış. Yurt dışından oynayanlar İstanbulspor'u da değerlendirebilir. Onu zaten anlatacağım. Evet, başlayalım. <coughs> Tabi Giresunspor kazanır. Taraf bahsi her zaman için risklidir. Oran da zaten kendini belli ediyor. bir seksen dokuz. Ya tekli ya da sistem kuponlarda öneriyorum. Yurt dışından oynayan arkadaşlar bir ve bir buçuk üstü de tekli olarak değerlendirebilir. Bunun da oranı yaklaşık iki yirmi iki otuz civarıdır. Kazanırına bir seksen dokuz ise yurt dışında Giresun'un kazanırına ikinin üzerinde bir oran verir. Yanına da bir buçuk eklerseniz iki buçuğa yakın bir oran bence verir. Bakmadım ama verir arkadaşlar. Dediğim gibi Antalyaspor'un da gol atmasını, gol atacağını düşünüyorsanız K G alın ama ben almam. Buradaki tek tercihim Giresunspor'un kazanırı olacak. Evet, bir diğer maçım gene saat yirmide İstanbulspor Ümraniye. Bizde maalesef bültene alınmamış. Sadece yurt dışından oynayanlar değerlendirebilir bu maçı. Arkadaşlar bu maç İstanbulspor'da bence iki tane gol atar. Çünkü zaten İstanbulspor dikine oynayan bir takım. Burada eğer Giresunspor maça hızlı başlayıp ilk yarıdan bir tane iki tane atarsa İstanbulspor'a zaten beraberlik yaramıyor. Mutlak galibiyet lazım. Dolayısıyla da İstanbulspor'da mutlak galibiyet parolasıyla çıkacak. Ee, kazanır mı? Bana sorarsanız kazanır. Ümraniye ligden düştü. Üzüldüm. Zevkli maçlar çıkartan bir takımdı. Hemen şuradan ben de bir bakayım. İstanbulspor'un kazanına ne kadar vermişler. Gollü maçlar çıkartan bir takımdı. Keşke kalsaydı Ümraniye. Ama yapacak bir şey yok. Düştü. Bence gene vitrin maçına çıkacaklar. Ellerinden geleni yapacaklar diye düşünüyorum. Gollü bir maç bekliyorum arkadaşlar. Ümraniye, özür dilerim. İstanbul'un kazanması kaynaklı gollü bir maç bekliyorum. Saldıracaktır. En az iki tane, üç tane atıp rahatlamak isteyecektir. Ümraniye'de bence karşılık verir. Bu maçı arkadaşlar oran iyi ise İstanbulspor'un kazananını alalım derim. Şimdi bakıyorum zaten İstanbulspor'un kazananına ne vermişler? Güzel oran vermişler galiba. Evet, bir elli beş oran verilmiş. Bence bu neden olmasın, denenebilir. bir elli beş, hemen notlarımı da alayım. bire bir elli beş verilmiş. Bakalım iki buçuk üstte ne vermişler?
iki buçuk üstte de bir kırk iki oran vermişler. Bu da hiç fena değil. <coughs> Karşılıklı golda bir elli altı vermişler arkadaşlar. Bana sorarsanız bu maç iki buçuk üst bence rahatlıkla olur. Ümraniye de bence atar arkadaşlar. Karşılıklı gol de olur bu maç. Karşılıklı gol ve iki buçuk üstü birleştirirseniz bence yanıltmayacak bir seçenek olur. Ama burada İstanbulspor'un kazanırını ben ön plana çıkaracağım. Hemen iki tane atarı, o iki tane atarı da bir otuz sekizmiş. Bence bu da güzel bir oran. İstanbulspor da burada bence iki tane atarak kazanır diye düşünüyorum. Tabii maçın çok hızlı başlayacağını düşünüyorum. İlk yarısından gol ve goller mutlaka çıkar diye düşünüyorum. Bunu da eğer canlı da açarlarsa canlıdan değerlendiririz. Açmazlarsa da yapacak bir şey yok. Yurt dışından değerlendiren arkadaşlar bence İstanbulspor'dan bugün ekmek yerler. Tabii <clears throat> gene söylediğim gibi yurt dışından oynayan arkadaşlarımız da bu maça da her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretlerlerse yanıltmayacak bir seçenek olur. Hemen ona da bir kısaca bir bakayım. Hatta şöyle yapalım arkadaşlar. Her iki yarıda gol olur seçeneği biraz düşük kalmış bir otuz sekiz ama bence yanıltmaz. bir ve bir buçuk üstün oranına bakacaksak bunun oranı güzelse bir yetmiş iki oran vermişler. bir ve bir buçuk üstün. Bence yanıltmayacak bir seçenek olur. İstanbulspor kazanacaktır arkadaşlar. Ve maalesef küme düşen takım Giresun olur. Benim kafamdaki plan böyle. Evet. Şimdi gelelim Beşiktaş Konya. Fenerbahçe'nin yaptığı hatalardan. Artı zaten şeyden başlamıştı. İstanbulspor'la üç üç berabere kaldılar. Ben Galatasaray'ın şampiyonluğunu ilan ettiği hafta odur diye zaten daha önceki yayınlarımızda söyledim arkadaşlar. Burada da şimdi Galatasaray'a üç sıfır mağlup olarak ikinciliği de kaybettiler. Beşiktaş bugün ikinci olur arkadaşlar. Karşılarında Konya rahat bir takım. Ee, bence kafamdaki şöyle bir şey oluştu. Tabii bu sadece benim kafamdaki senaryo. Beşiktaş ikinci olacak. <laughs> Kupayı da Fenerbahçe kazanacak. Dolayısıyla her üç takımın da zaten Galatasaray'da şampiyon. Her üç takımın da taraftarı memnun olacaktır arkadaşlar. Çünkü Fenerbahçe zaten büyük ihtimalle kupayı kazanacaktır. İkinci olsa bu sefer Beşiktaş üçüncü olacaktı. Ee, taraftarı belki kızabilirdi diye düşünüyorum. Onun için böyle bir şey yapmışlar olabilirler. Beşiktaş ikinci olacak. Fener de kupayı alacak. Herkes memnun olacak. Benim aklımdan geçen böyle bir senaryo olmuştu. Neyse arkadaşlar, buna da geri dönelim.
Ee, Beşiktaş burada kazanır. Fakat oran, oran çok düşük. Ne yapabiliriz diye düşünüyorum. Ee, evin iki atarını açmamış sağ olsun bizim iddia risk yönetimi. Teşekkür ediyoruz. O zaman biz de iki buçuk atarını alalım arkadaşlar. Beşiktaş'ın üç atarını alalım. Biraz riskli mi? Tabii ki riskli. bir doksan birde bunun oranı var. iki buçuk üstü açılmamış. üç buçuk üstü açmışlar. bir seksen bir. Konya destek verir mi? Beşiktaş dört tane atar mı? Biraz zor arkadaşlar. Konya, Beşiktaş Konya'ya dört tane atamaz. Eğer Konya destek verirse bu maçta da çok rahat bir şekilde üç buçuk üstü taşınabilir. Ama ben Beşiktaş'tan en kötü iki sıfır, üç sıfırlık bir galibiyet bekliyorum. Umarım Konya destek verir. üç buçuk üste gelir. Burada alınabilecek en güzel bir seçenek var. Beşiktaş'ın ilk yarıdan bir tane gol atarı. Onun da oranı bir otuz. Şimdi arkadaşlar kazanırı bir yirmi beş. üç atarı bir doksan bir. üç buçuk üstü bir seksen bir. Bunu zaten eğer bu maç üç buçuk üste taşınacaksa en az üç tane golünü Beşiktaş'tan bekleriz. Dolayısıyla üç tane golü beklemektense ilk yarıdan bir tane atarını beklemek bir otuzdan oran daha yüksek. Kazanırın riskine gidip bir yirmi beş almaktansa ilk yarıdan Beşiktaş'ın atacağı bir tane gol bir otuz bence çok daha mantıklı. Alınabilecekse bence en alınabilecek en ideal seçenek bu olur diye düşünüyorum. Tabii dediğim gibi Beşiktaş'tan iki sıfır, üç sıfır gibi bir, hadi bir tane gol yesin üç bir gibi bir galibiyet beklediğim için handikaplı da bir yetmiş dört sistem ya da tekli olarak değerlendirilebilir. Yurt dışında bunun oranı ikiye yakındır arkadaşlar. Tekli olarak değerlendirmenizi tavsiye ederim. Ya da sistem kuponlara çok rahatlıkla girer. Ama benim buradaki ana bahsim Beşiktaş'ın ilk yarıdan bir tane gol olacak. bir otuzda oranı var. Ee, son maçımız saat yirmi ikide Fiorentina West Ham kupa maçı arkadaşlar. Şimdi İngiliz takımları için bu, bu maçın <coughs> kupa, kupa kazanmanın önemi çok büyük tabii ki. Prestij açısından. Ee, Fiorentina kötü bir takım değil, köklü bir takım. Bu maçta arkadaşlar tek bir tercihim, tercihe gideceğim. bir bir skor bekliyorum. Ha, bir taraftan bir taraf kazansa bile kazanan tarafında West Ham olmasını düşünüyorum. Ama ben bu maçın doksan dakikasının bir birde bitmesini bekliyorum. bir bir skora göre karşılıklı gol bir altmış beşten değerlendirilebilir. Ama benim buradaki ana bahsim arkadaşlar iki üç gol olacak. <coughs> Yalnız tabii bu ana kuponlara asla ve asla girmez. Tekli ya da sistem kuponlara tavsiyem olacaktır arkadaşlar. Çünkü oran bir yetmiş yedi. Bunun yanına bir tane daha aldınız mı? Hadi şöyle yapalım. Madem riskli bir kupon alacağız. Giresunspor kazanır bir seksen dokuz.
Fiorentina West Ham maçı iki üç gol bir yetmiş yedi. Hemen notlarımı da alayım. Tavsiye ettiğimiz bir seksen dokuz çarpı bir yetmiş yedi. Evet. üç otuz beş gibi bir oran var. Hemen işaretleyelim. üç otuz beş. İdealden ne alabiliriz diye söylersek arkadaşlar. Adana Demirspor Ankaragücü maçına K G alalım. Oran biraz düşük kalacak ama olsun. O önemli olan kuponun yeşillenmesi olacak. Ve Beşiktaş maçına da ilk yarısında Beşiktaş'ın bir golünü alalım. Oran yaklaşık bir altmış. Bu da bizim YouTube kuponumuz olsun. Oran arttırmaya <laughs> çalışmayın. <coughs> Oran arttırmaya çalışmayın arkadaşlar. Önemli olan kazanmaktır. Zaten son haftalar her şey riskli. Yani Beşiktaş mesela ikinci olacaktır diye düşünüyorum ama hiç belli olmaz. Top yuvarlak. Her şey risklidir. Taraf bahsine kolay kolay bulaşmayın derim. Gollere yönelmek son haftalarda daha iyidir. Çünkü her bütün takımlar için vitrin maçlarıdır bunlar arkadaşlar. Evet. <clears throat> Oran arttıracağımıza basacağımız misliyi artırarak bence daha güzel kazançlar sağlayabiliriz. Evet, YouTube'da ideal kuponumuz Ankaragücü Adana Demirspor karşılıklı gol var. Beşiktaş'ın ilk yarıdan bir tane gol atarı bulundu. Oranı bir altmış arkadaşlar. Risklisini de söyledim. Tekrar edeyim. Giresunspor kazanır. Fiorentina West Ham maçı iki üç gol bulundu. Oranı üç otuz beş. Umarım güzel bir çarşamba günü geçiririz. <coughs> Evet. Maçları bu kadar arkadaşlar. Videoyu fazla uzatmayayım. Telegram linkimizi tekrar hatırlatayım. İddaalıyız. Bekir Tanrıverdi olarak Telegram grubuna hepinizi bekliyorum. Ücretsizdir. Hazır ücretsizken gelin derim. Instagram'dan da beni mutlaka takip edin. Oraya da elimden geldiğince tek maç ya da ikili bir kombin atmaya çalışıyorum. Ama fırsat buldukça, çünkü yoğunum arkadaşlar. Yoğun çalışıyorum. Dolayısıyla fırsat buldukça oraya atıp sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Arkadaşlar kanalımız daha yeni. Abone sayımız az. Hızlıca yükselmeye devam ediyor. Lütfen beni abone olarak izleyin. Çok zor değil. Abone ol tuşuna basacaksınız. Bir de bildirimleri açacaksınız ki yan taraftaki zil işaretini açacaksınız ki bir dahaki videolardan haberdar olabilirsiniz diye. Kanalıma çıkmadan önce bir beğeni, bir de nokta da olsa bir yorum bırakırsanız harika olur. Zaten çok güzel beğeniler, çok güzel yorumlar geliyor. Hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. İyi ki varsınız. Sizin sayenizde kanalım daha da güzel yerlere geleceğini düşünüyorum. Ne kadar çok beğeni, ne kadar çok etkileşim olursa bizim de moral ve motivasyonumuz o kadar güzel oluyor arkadaşlar. Şimdiden sağ olun, var olun.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Herkese bol şans.